Hocam tek kısa soru soracağım. Sedat Peker hakkındaki düşünceleriniz neler? Anlattıklarına inanıyor musunuz? Anlattıklarının doğruluğuna inanıyor musunuz?
Anlattıklarının doğru olduğunu biliyorum. Şunu da ekleyeyim. Önemli bir bölümü bakın basında kitaplar halinde, makaleler halinde araştırmacı gazeteciler tarafından, hepsi değil tabii ama önemli bölümü yayınlanmıştı. Sedat Peker'in açıklamaları onların da tasdiki oldu. Halk mesela araştırmacı gazetecilerin anlattığını bu kadar ilgiyle okumamış, bu kadar yayılmamıştı.
Ömer Bey, Sedat Peker'in videolarıyla ilgili söylediklerini, Sedat Peker'in videolarıyla ilgili söylediklerini doğru buluyor musunuz? Evet, hayır.
Sedat Peker videolarını evet Türkiye kamuoyu tartışmalı. Adam konuşuyor ve gerçekten hiç kimse yalanlayamıyor. Görünen doğru söylüyor.
Merhaba, ben Kaan İncesulu. Sedat Peker'in iddiaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bahsi geçen şahıslar hakkında ne yapacaksınız? Teşekkürler.
Şimdi bakın arkadaşlar, ben Sedat Peker'i tanımam. Hayatımda hiç görmedim. Hiç yan yana gelmedim. Hiç karşılaşmadım. Hiç sohbet etmedim. Hiç telefonda konuşmadım. Hiçbir şey bilmiyorum. Fakat ben bunları ciddiye alır mısın? Alırım yani, araştırılması lazım. FETÖ'cü terörist dahi olsa, benimle ilgili söylüyorsa bunun da ciddiye alınması lazım. Araştırılması lazım. Sıkıntı yok araştırılmasında. Yeter ki adil olsun. Yargılanmakta bir sıkıntı yok. Yeter ki adil olsun. 2018 yılı ben Cumhurbaşkanı adayım. Sedat Peker miting yapıyor. Türkiye'de. Evet. Benim aleyhimde, Erdoğan lehinde miting yapıyor. Hatta bir yerde çakıştık Elazığ'da. O yapmadı gerçi sonra. Benim aleyhimde mitingler düzenledi. Reisi seçin dedi. Bunu ciddiye almıyorum. Böyle bir şey demem. Gülşen'de hemen harekete geçen savcılar Sedat Peker'de neden ortada yok? İddialar çok vahim. Büyük iddialar var. Bir şey daha söyleyeyim size. Sıkı durun. AKP sessiz, savcılar sessiz. Muhalefet niye sessiz?